Fenerbahçe kanatlara hızlı oyuncu arıyor. Bu arayışlar çerçevesinde gündeme gelen isimlerden birisi de Arsenal'dan Leandro Trossard. Alman ekibi Bayern ise, Luis Diaz için elli iki milyon euro teklif etti. Buna rağmen Liverpool'u satmaya ikna etmek zor olacak gibi görünüyor. İngiliz ekibinin Kolombiyalı için seksen milyon euronun altında bir anlaşmaya varması pek olası değil. Diaz'ın müsait olmaması halinde Alman şampiyonunun alternatifi ise adı Fenerbahçe ile anılan Arsenal'den Leandro Trossard. Bild'in haberine göre Belçikalı oyuncu, Diaz'ın müsait olmaması durumunda bir seçenek. Sözleşmesi iki bin yirmi altıya kadar devam ediyor. Trossard Temmuz ayından beri Alman menajer Dirk Hebel tarafından temsil ediliyor. Trossard ayrıca Diaz'dan önemli ölçüde daha ucuz. Sağ ayaklı oyuncunun sözleşmesi sadece iki bin yirmi altıya kadar devam ediyor, ancak Arsenal sözleşmeyi uzatmak istiyor. yirmi milyon eurolar konuşuldu. Sosyal medyada bir süredir Fenerbahçe'nin Trossard'a ilgi gösterdiğine dair haberler var. Hatta rakamlar bile ortaya atıldı. yirmi milyon eurolardan bahsedildi. Aynı sosyal medya hesapları sanki kendileri yazmamış gibi Fenerbahçe'nin Belçikalı yıldızla hiç alakası olmadığını da yazmaya başladı.